Günaydın arkadaşlar. Hepiniz İtalya vloglarının sonuncusuna hoş geldiniz. Bugün benim en çok gitmek istediğim yerlerden biri Como Gölü'ne gidiyoruz. En çok merak ettiğim yerlerden biri olan.
Evet.
Sonra da Milano merkeze geçeceğiz.
Benim de en çok gitmek istediğim yer Milano.
Milano'yu gezeceğiz. Evet. Yani son gün bayağı güzel geçecek. Çok az yolculuk olur umarım. Como Gölü ne kadar uzakta bilmiyorum ama çünkü yolculuk çok yoruyor insanı ve turdan memnun kaldık bu arada.
İnşallah.
Ee, ama çok yordu bizi İtalya ya. Anlamışsınızdır zaten vloglardaki enerjiden falan.
Ya gidin İsveç, Norveç, Danimarka'yı izleyin.
Ya evet.
Sonra bu İtalyaları izleyin bir.
A- Aynen öyle.
Anlarsınız yani.
Aynen çok iyi bir şey dedin. Güzel geçiyor. Bugün de son gün. Evimizde çok özledik. Yarın inşallah bu sıralarda uçak havaalanında falan olacağız. Yarını vloglamayacağım zaten.
Evet.
Ee,
Beni son üç vlogtur falan çok görmüyorsunuz. Dün de ben hiç yoktum.
evet.
Artık bugün görün.
Evet. Bugün son gün Tuğba'yı görün.
Çünkü yan yana oturacağız bugün.
Evet, Tuğba yan yana oturalım dedi.
Tek oturmak istiyor musun?
Hayır, fark etmez. Olur, yan yana oturalım. Bugün yine yeşil tulumu giydim. Evet arkadaşlar, Como Gölü'ne geldik. Ee, şu anda. Como Gölü bu arada İsviçre ile sınırmış. Dil olarak da Almanca ve İtalyanca konuşuluyormuş. Ee, Como Gölü dediğim gibi en çok merak ettiğim yerlerden biriydi. Ve burada füniküler var. Dağı tırmanan. Ee, İstanbul'da da var ya, Galata'da ve Kabataş kısmında.
Ben burada evlenmek istiyorum arkadaşlar.
Tuğba burada evlenmek istiyor.
Bundan bahsetmiş miydik değil mi?
I-ı, bahsetmedik. Tuğba düğününü burada yapmak istiyor.
O yüzden beyaz giyindim.
<laughs>
Bilirsiniz. Elektrik heykeli yani. Alexander Volta heykeli değil de Alexander Volta elektrik işte pil konuştuk. Ee, onun için elektriğin yaşamı, elektriğin döngüsü diyebiliriz. Netflix. Netflix'te oynadı. Ee, Jennifer Aniston'la Adam Sandler'ın oynadığı böyle komik biliyorsunuz şale şeklinde bir e, villa. Özelliği şu, asansör var yukarıda, gördünüz mü? Karayoluyla kesinlikle Var, sallayacak. Ben keyif alırım.
Arkadaşlar Como Gölü'nde tekne turu yaptık ve çok güzeldi. Yani insan nasıl yaşantılar var diye hayret ediyor. Bir tanesi mesela Moncler'in C E O'sunun evi. Biz hani gelirken yürürken ş-, uçaklar geçiyordu, tamam mı? Biz de yangın var sandık. Yangın uçağına benziyor. Arada heli-, helikopter falan geçiyor. O da insanların evine ulaşım, yani tam gölün kıyısındakilere karadan yokmuş. Yani o kadar üst seviye ki sadece denizden veya uçakla falan ulaşım varmış.
Bu arada uçak da şeye, denize iniyormuş uçaklarda.
Adamların deniz uçağı var yani. Deniz uçağı var. Denizle. Yani çok güzel, çok beğendim.
Aynı yerden almadık biz ama. Biz karşı Kerem Bey'in dükkanından aldık.
Hmm.
Evet, dondurmamızı da yedik ama dün yediklerimiz ya şu bu yediklerimiz arasında iyinin kötüsüydü diyeyim.
Çok güzeldi bence. Çok küçüktü.
Çok küçüktü.
Çok küçüktü.
Aynen.
Bu yediğimizden sonra hele.
Ee, dünkü çok iyiydi ya.
Aynen.
Bayağı iyiydi.
Neyse. Ee,
Como'nun kenarındaki yerlerde, yani o yalılarda
bir Oceans çekilmiş. Zaten biz Oceans'ı özellikle ben beş kere falan bitirmişimdir.
ve ben. He.
Çok istedim. Murder Mystery çekilmiş.
Aşırı güzel bir film serisi.
Gerçekten bayağı wow olduk.
Evet, çok güzel film serisi bu arada Oceans.
Çok güzeldi bu arada.
Kesinlikle izleyin izlemediyseniz.
Evet.
Kadroyu gördükten sonra zaten ben bunu nasıl izlemedim, izlemeliyim diyeceksiniz.
Como da çok güzeldi. Evler de çok güzeldi.
Evet, aşırı güzeldi.
Aşırı güzeldi.
Bayağı güzeldi. Ama yani böyle aşırı da hiç görmediğim, böyle hayal edemeyeceğim gibi bir yerde değildi.
Evet.
Yani bizi mesela Uzungöl'ü andırıyordu. Uzungöl, Uzungöl küçüğü mesela.
Alakası yoktu bu arada da.
Uzungöl küçüğü buranın. Alakası yok mu?
Değil. Değil.
Allah Allah. Carrefour'dan su falan alacağız. Ondan sonra ikide de toplanıp Milano'ya geçeceğiz. Milano'da da yine bir saat dolaşmanın ardından serbest zamanımız olacak. Ve böyle modern yapı görmeyi özlemişiz. İtalya'da full hep tarih, tarih, tarih gezince bıktık.
Bıktık.
Böyle normal yaşantı, yeşillik, tarihi olmayan bir şey.
Yeşillik görmeyi özlemişiz.
Yine buralarda da mesela böyle katedraller, kiliseler falan var. Ama normal ev görmeyi özlemiştim. Onun için Como'yu çok beğendik. Dünkü, dün akşam gittiğimiz Sirmione'de de öyleydi. O da, onu da beğenmiştik. Bir de böyle göl, deniz bizim oraların vibe'ını verdiği için de hoşumuza gidiyor.
Buradaki arabalar arkadaşlar asla sedan tarzı araba sıfır. Yani taksi tarzı yok. B M W beş yirmiymiş bilmem neymiş falan hiç yok. Çünkü adamlar ya, babam öyle dedi. Bagaj kısmı ihtiyaç olduğu için aynı boyda arabanın bagajlısını alıyorlarmış. Mesela Porsche Panamera gördük. Adamlar taksi sedan şeklinde almamış. Arkası bagaj şeklinde almış. Hatchback şeklinde yani arkadaşlar. <laughs>
Niye bagaj kısmı ihtiyaç oluyor ki?
Çok uzun yol gidiyorlardır.
Ha.
Avrupa ülkeleri her, her yer birbirine yakın sonuçta.
Doğru. Mantıklı.
Evet, şimdi Carrefour'a geldik Como'da. Burada ne var ne yok göstereceğim size.
Ellerimiz yasak. Don't touch me diyor.
Meyve kısmında mesela bizden farklı neler var göstereceğim.
Bir peach'lerin tipi
Şeftalilerin tipi böyle.
ezik büzük. Şunlar da var da bunlar var daha çok.
Şu şekilde.
Çürümüş.
Bak çünkü neden?
Ve sinekler uçuyor.
Tipleri farklı ablacığım.
Bence de farklı bir şeftali çeşidi o. Şurada mango var. Kocaman mangoları. Bizde de var gerçi mango artık. Bu bu ne? He, bu şey meyvesi. Çarkıfelek meyvesi. Bu bu kadar küçük müydü ya? İlk defa gördüm. Onun dışında havuç, soğan, patates burada. Bu şekilde. Burada yine <laughs> geçen sene izleyenler varsa o zamandan beri beni takip ediyorsanız sarı biberler olan aşkım. Sarı biber var ama bunlar daha organik sanki. Yeşilliği de var. Çünkü İsveç'tekiler direkt sarıydı. Bunlar ne? Hmm, bunlar detoks suyu. Bizde şey var ya, Juico var ya. Juico gibi bir stand açmışlar. Onların meyve suyu. Burası alkol bölümü. İlgi alanım değil alkol. Burada da ısıtabileceğiniz şeyler var. Zeytinli, tuzlu kurabiye. Oo, şu pizza güzel gözüküyor ama domuz vardır büyük ihtimalle. Hatta kesinlikle. Abur cubur kısmında cipsleri böyle çok yağsız gibi gözüküyor. Hiç yemedik ama cipsleri biraz yağsız gibi gözüküyor. Carrefour'un kendi markası var ekstra. Kahve kısımları bu şekilde.
Almayalım mı? İli alalım.
Kahve denesek mi denemesek mi bilemedik.
İli Türkiye'de de var ama.
İle Türkiye'de de var. Diğer markaları da hiç bilmiyoruz, güvenemedik ve yani on euro mesela şu. üç yüz yetmiş falan yapıyor. Aynıya denk geliyor. Ondan bilemedik. Almayacağız galiba. <laughs> Yani zaten kapsül almıyoruz.
Şu ne mesela? Çok oğlum bu ne lan?
En ucuzunun a, bu çekirdek.
Hayır değil, bu başka bir şey.
He. Kapsül makin.
Aklıma
Maşı.
Kafalar da güzelmiş bu arada.
başka bir.
Aa, aa, aa. Ben bunu denemek istiyorum ya. O kadar çok kahve demleme çeşidi var ki hepsini denemek istiyorum gerçekten. Friends bardağı. Arkadaşlar peynir çeşitliliğine bakın ama otelde bize bir çeşit peynir bile vermiyorlar yani. Tamam, bazı otellerde verdiler ama bir tanesinde yani bir çeşit bile peynir yoktu ve peynir çeşitliliğine bakın. Ve zeytin de. Ki zeytin ülkesi İtalya ama yok. Yok yani zeytin yok otelde. Evet, hasret kaldığımız yemekler buradalar. Benzinlik burası. Bu. Bu iki tanesi. Adı A I P, kendi markalarıymış. Market kısmı burası ama insan yok. Geliyorsun kendin dolduruyorsun. Ödemeni yapıyorsun. Şuradan. Yani hizmet Türkiye'de diyorum. Başka bir şey demiyorum. Fanta'nın böyle bir limonlu şeyini denedik. Aşırı beğendik. Böyle Churchill gibi ama asitli. Limon, Aa, limonata yazıyor Türkçe.
Çok beğendik.
Aha.
Bir de şöyle Elif bunu içiyor.
Arkadaşlar Türkiye bunun bundan gelmeli, güllüsünden mükemmel bir şey.
Bir de böyle bir cips denedik. Bizim Lay's'e benziyor. Aynı tadı. Bunu da beğendik. Şimdi otobüs otobüs burada. Yiyoruz. Evet dostlar. Milano'ya geldik. Tuğba'nın okumak istediği üniversite. Politecnico da Milano. Tuğba gel, okumak istediğin üniversiteden bahsediyorum.
Arkadaşlar ben mimarlığı yurt dışında okumak istiyordum bir ara. Politeknik.
on birinci sınıf boyunca.
Evet. Politecnico'da Milano'da okumak istiyordum. Hala da istiyorum. Yüksek lisansımı burada yapabilirim. Neden olmasın?
İnşallah. Çok güzel bir şehir. Şu an çok az gezdik ama burada bir dört saat falan vaktimiz var ve çoğu serbest zamandan oluşacak ve alışveriş yapmak istiyoruz. Ee, bir sürü alışveriş mağazası var.
Bir saat bir şey bu işte. Dönersen şans mı geliyor böyle bir şeydi.
Şimdi Milano'dayız. Ee, yemek yiyeceğiz. Gruptan ayrıldık. Milano'yu çok beğendik. Aşırı beğendik. Ee, bu arada Milano'da Starbucks'ın e, en büyük şubesi var ve İtalya'nın da ilk şubesi Starbucks'ta. İtalya'da sadece iki tane Starbucks var. Biri Milano'da, biri de Bologna'da. Ee, İtalyanlar asla Starbucks alıp içmiyormuş bu arada. Sevmiyorlarmış kahvesini. Ee, şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Arkada katedral var. Duomo Katedrali. Arkadaşlar şimdi e, Rinascente, Rinascente diye bir e, bizim Boyner, Beymen gibi e, bir mağazaya geldik. Buradan Tuğba'ya üniversite çantası aldık. Benim Marc Jacobs'ımın lacivertini aldık. Şimdi böyle ev eşyaları olan bir kattayız ve bayıldık. Çok güzel şeyler var. Ve işte e, indirim de var. Tax free yüzde on iki bu arada. Burada İtalya'da yüzde on ikiymiş. Geçen sene yüzde ondu diye hatırlıyorum. Ama çok güzel şeyler var. Böyle zaten yurt dışınıza geldiğinizde böyle Beymen tarzı yerlerde hem indirim oluyor hem de böyle kampanyalar falan olduğunda çok daha uyguna geliyor bizim ülkemizden. Yurt dışına çıktığınızda böyle yerlere gelirseniz daha iyi olabilir. Ve çok tatlı şeyler var ya. Özellikle mutfak katı insan çeyiz düzesi geliyor.
Herkese.
Avrupa'nın, Avrupa'nın, İtalya'nın ilk olduğu için adamlar bu kadar büyük yapmak istemiş.
He, anladım. Aynen, İtalya'nın ilk e, Starbucks'ındayız. Yani üretim yapılıyor burada. Hatta Avrupa'nın bazı ülkelerine buradan şey gidiyor.
Videosunu çektin mi içeriden?
Çektim. Hatta Avrupa'nın e, bazı ülkelerine buradan direkt gidiyor. Güzeldi yani. Şimdi buradan çıktık. Aa, Kiko şurada.
Hani?
Birazcık kızlarla makyaj malzemesi bakacağız. Sephora'ya, Kiko'ya falan gireceğiz. Tuğba çanta aldım söyledim.
Aa evet, çanta aldım arkadaşlar.
Tuğba'nın üniversite hediyesi. Karşıya mı geçelim?
Geçelim.
Şuraya geçip gelin. Milano'ya bayıldık. Elif nerede?
Milano aşırı güzel arkadaşlar. Zaten demin söylemiştim, okumak istediğim yer olduğu için. Çok I get to heaven.
Evet.
Let me bring my
Bakın.
You can all that grace, all that body, all that face.
All that ben. Evet arkadaşlar, Milano'yu güzel bir şekilde kapattık. Gerçekten çok güzel bir şekilde kapattık. Alışverişimizi yaptık. Ee, Sephora'dan şey kutuları vardı. Parfüm kutuları vardı. Belki görmüşsünüzdür. Onlardan alacak, aldık. Bir de bilek hani aldık. Sonunda <laughs> her şeyin modası bitsin her şeyin.
Klinik bile
Ondan sonra biz alalım ama. Ee, öyle şimdi otele doğru gidiyoruz. Saat yedi buçuk sekiz buçuk gibi otelde olacağız. Çünkü takometre diye bir şey var işte. Otobüslerin dinlenmesi gereken süre on iki saat dinlenecek. Yarın da sekiz buçukta havaalanına doğru yola çıkacağız.
Benim geleneğimdir. Misafirlerimi hepsini değil,
Çok sevdik.
şampanya ile uğurlarım. Evet, programımız, turumuzun sonu artık malumunuz resmi olarak kapanışı.
Baştan başlayalım istiyoruz. Floransa'ya gitmek istiyoruz. Bir de o şeye gitmek istiyoruz.
Pompei'ye bir daha gideceğiz.
Alışveriş merkezine.
Video çekmiyor şu an galiba. Çekiyor mu?
Altı değil mi?
Aa, ay video.
Bardak var mı?
Yok.
Şişe.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yani İtalya vloglarının da son videosuydu bu. İtalya hakkında, İtalya... <laughs> Arkadan Tuğba ile Elif bana gülüyor. İtalya turu hakkında sorularınızı başka bir videoda isterseniz içerik olarak <laughs> çekebilirim. İsterseniz içerik olarak çekebilirim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar iki bin aboneye çok az kaldı. Tuğçe iki bin yapın.
Arkadaşlar iki bin aboneye çok az kaldı. Lütfen abone olup beni sevindirin. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ama kahvaltı.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.